İlk 6 bölge anakartın sağında bulunan klemens grubundadır. Artı 8 tanesi ek zone kartı ile gelir. 15. bölge siren sabotaj çıkışıdır. Diğer 4 bölgede keypad'lere ait bölgelerdir. Bağlandığında 19 bölge kullanılabilir. Kullanımı menüsünden hangi bölgeleri aktif pasif yapabileceğinizi seçebilirsiniz. Bölgeler arasında dolaşabilmek için P3 ve P4 tuşlarını kullanabilir, 0 tuşuyla da seçim yapabilirsiniz. Bölgenin kullanıma kapalı olması için etkin seçeneğinin yanındaki kutucuğun içi boş olmalıdır. Davranış menüsü ile bölgelerin davranışlarını seçebilirsiniz. Normal, panel kuruluyken hareket algılar algılamaz alarm oluşturur. Giriş-çıkış, giriş-çıkış işlemlerinde panel alarm durumuna düşmeden önce belirlenen süre kadar gecikme sağlar. Kullanıcıya süre tanır. İzleyici, giriş-çıkış bölgesini gören, girişte ve çıkışta takip edip gecikmeye uyan bölgedir. 24 saat panel kurulu olsun olmasın hareket algılar algılamaz alarm oluşturur. Evde kurmada modunda bütün bölgeler fabrika ayarlarında devre dışı olarak ayarlanmıştır. İstenilen bölgenin evde kurmada modunda aktif olması için bu ayarın etkin hale getirilmesi gerekmektedir. Kontak tipi menüsünden normalde açık, normalde kapalı olarak seçilerek dedektörün çalışma şekli belirlenebilir. Otomatik bypass seçeneğinden panel kurulurken devre dışı kalmasını istediğimiz bölgeleri pasif hale getirebilirsiniz. Bağlantı şekli menüsünden bağlanan dedektörün tipine ve bağlantı tipine göre ayar yapılabilir. Basit seçeneğinde dedektör ile bölge direkt kısa devredilir. Bir direnç seçeneğinde dedektör bir adet direnç ile bölgeye bağlanır. Bu sayede dedektör kablosundaki kopukluk panel tarafından algılanır. İki direnç seçeneğinde dedektör iki adet direnç ile bölgeye bağlanır. Bu sayede hem dedektör kablosundaki kopukluk hem de kısa devre hali panel tarafından algılanır. Bölge tipi menüsünden takılacak dedektöre göre bölge tipi ayarlanır. Çapraz bölge olarak ayarlanan bölgelerin ikisi birden aktif olduğunda panel alarm vermektedir. Girişte zil seçeneğinde bölge açıldığı zaman bu özelliğin aktifleştirildiği tuş takımından uyarı sesi gelir. Çıkışta zil seçeneğinde ise bölge kapandığı zaman bu özelliğin aktifleştirildiği tuş takımlarından uyarı sesi gelir. Keypad aydınlat seçeneğinde bölge açık kaldığı süre zarfında aydınlatması açık kalması istenen keypad'ler seçilir. İsim seçeneğinde bölgeye ve kullanılacak dedektöre göre isim verilir.
Bildirimler menüsünden bölge açıldığında ve kapandığında keypad ekranında uyarı verilmesini sağlar. Parametre menüsünde bölge tipi kurma çözme olarak ayarlanmış bölgelerde dışarıdan tetikle kurma çözme yapılabilmektedir. 4 farklı parametre ile 4 farklı kurma çözme yapılabilir. Kablosuz ID menüsünde takılacak kablosuz dedektörlerin numarası gözükür. Tepki süresi menüsünde panelin bölge açıldıktan sonra alarm vermesi gereken süre ayarlanır. Sessiz seçeneği işaretlendiğinde dedektör alarm verdiğinde merkeze sinyal gönderir ama sirenleri çaldırmaz. Çift vuruş süresi menüsünde girilen saniye değeri kadar süre içerisinde ikinci sinyal gelmeden alarm çaldırmaz. Diğer konulardaki bilgilendirme videolarımız için YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.